Allah rahmet eylesin. Gerçekten Fuat abiye üzüldüm. Adamcağız köyde efendim ekmeğinin peşindeydi. Dağda, tarlada, yaylada efendim inek güttü. Tarlası varsa tarlasını ekti biçti. Böyle bir masum bir insandı ya. Allah Allah. İnsanlar öldükten sonra kıymeti oluyor derler ya. Yani keşke vefat etmeden arasaydık da arada halini hatırını sorsaydık. Nasılsın abi deseydik. Gönlünü hoş etseydik. Emri bil maruf yapsaydık. Abicim namazla aran nasıl, namazını kılıyor musun? Vesaire vesaire deseydik. Geçti o da gitti. Dünya böyle işte arkadaşlar. Allah Teala hayatta olanların kadir kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Çevremize sahip çıkalım. Birbirimize hakkı tavsiye edelim. Her canlı ölümü tadacaktır. Dünyaya geldik. Yakayı ele verdik. Ölüm haktır. Allah'ım Celle Celaluhu rızası üzere yaşayıp rızası üzere vefat etmeyi nasip eylesin. Son nefeste hüsnü hatime nasip eylesin. Gafletten muhafaza eylesin. Bir vakit namazı zayi etmekten muhafaza eylesin. Bir vakit Ramazan orucunu zayi etmekten muhafaza eylesin. Zekatı, öşrü muha muhafaza eylesin. Zayi etmekten muhafaza eylesin. İyi yaşayan kullarından eylesin. Elbette ki kul kusursuz, Mevla afsuz olmaz. Günahlarımız, hatalarımız olur ama ama Allah'ımızın yolunda olursak Rabbimizin affı, merhameti çok büyüktür. Fuat abimiz de Allah'ım ya Rabbim e, affeylesin günahlarını. Efendim çekmiş olduğu şu hastalıkta hastalıklarını Allah'ım e, günahlarının affına, derecelerinin yükselmesine vesile eylesin. Allah'ım onu güzel ağırlasın ya Rabbim. Allah rahmet eylesin. Ne diyelim? Allah'ım e, bu hadiselerden e, ibret alabilmeyi ve ona göre yaşamayı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.